Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün gördüğünüz gibi size bir duyuru yapacağım. Başlayan göz gibi canlı yayındayız arkadaşlar. YouNow'da canlı yayın yapıyoruz hafta sonu saat 3.30-4 civarı hemen hemen. Gecikirse bir 15-20 dakika gecikir. O da 4 olmadan başlayacağız canlı yayına. Hemen gecikmeden söylüyorum canlı yayına neler yapacağız. 1. Telefon şakaları. 2. Challenge'lar. Özellikle acı biber yeme yarışması yapacağız. En çok yiyen kazanıyor. Cezasını da gelince görürsünüz. Ve en önemlisi çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Sonra çekilişe geldik. Hafta sonu premium dağıtıyoruz. Bence bu yayını kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Hangi arkadaşla yapacağız? Bu arkadaşla yapıyoruz. Kaan'la yapıyoruz arkadaşlar. Bu Kaan'a da abone olursanız sevinirim. Bak, gördüğünüz gibi hemen paylaşmış o arkadaşlar. Ben zaten telefonunu izlemiştim onu. YouNow'da gördüğünüz gibi canlı yayındayız. Son bir 5-10 dakika kala biz size linki paylaşacağız. Hepinizi bekliyorum. Eğer gelmeyenler çok şey kaybetmiş olacak, onu da bilsin. Neyse, görüşürüz.